yüz yetmiş üç yılından beri Almanya'da yaşayan Müslümanlara dini, sosyal ve kültürel alanlarda hizmetler sunan İslam Kültür Merkezleri Birliği, sizlerle birlikte çok kapsamlı bir İslam ve kültür projesine imza atıyor. on yedi bin yedi yüz altmış üç metrekare kullanım alanına sahip İslam Kültür Merkezleri Birliği Külliyesi'nde sekiz yüz seksen bir kişi kapasiteli camisiyle Almanya'daki Müslümanlar yeni bir ibadet mekanına kavuşuyor. Külliye içerisinde İslami ve dünyevi ilimlerin birlikte öğretileceği, üniversite öğrencileri ve imamlık talebelerinin yetiştirileceği medrese, ilim talep eden yüzlerce öğrenci için iki yüz otuz bir kişilik yatakhane, dünyayı ilim ve bilgiyle düşünmek, görmek ve araştırmak isteyenler için kütüphane, tüm sosyal ve kültürel merasimler için konferans salonu ve misafirhane, helal ve güvenli gıda kriterlerine uygun restoran ve kitap kafesiyle İslam'a her yönüyle hizmet edecek bir külliye inşa ediliyor. Gelin şimdi bu projeye destek olalım, İslam'a hizmette iz bırakalım. İslam Kültür Merkezleri Birliği Külliyesi.